Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda Belkıs arkadaşımızın kendi tasarladığı bu fıstık oyasını yapacağım. Belkıs kimdi? Grup adminimiz. Sevgili arkadaşım, sağ kolum, yardımcım. <laughs> Teşekkür ediyorum. Bu arada çok istendi bu oya. Fıstıklı oya, iki katlı. Bunu yapacağız hanımlar. Bu arada Belkıs'ın resimleri grubumuza attığı resimlerde böyle yüzüğünü göstererek atıyor, evlilik yüzüğünü. Nedeni şu ki isim yazıyoruz biz resimlere. Daha doğrusu yazıyorlar, ben yazmıyorum ama önceden yazıyorduk. Hani oyanın sahibini belli etmek adına Belkıs'ımın da imzası yüzüğü arkadaşlar. <laughs> Yoksa belli oluyor. Herkes tanıdı. Yüzüğünden tanıyoruz biz Belkıs'ı bu arada. Çok fazla üstüne gidilse de bu ara o konuda. Evet, o onun imzası, böyle yüzüğünü gösteriyor ve resmini çekiyor evlilik yüzüğüne. <laughs> Evet hanımlar, oyamıza başlayalım. Belkıs'ın bu arada ellerine sağlık diyorum. Şimdi yazmamızın tığ battısını yaptık. Biraz fazla çene ettik. Bismillahirrahmanirrahim. Kamera açımızı da genişletelim. Var oldukça yoğun günler geçirdim. Şimdi başladık elimizden geldiği kadar videolara yer vermeye. Çok istenilen bu oyayı anlatacağım. Ve elimden geldiği kadarıyla da gelen oyalara yer veriyorum. Bazen bana emrivaki yapıyorlar. Hep mi oya yapılır? Biraz havlu kenara yap, lif yap. Yapacağım arkadaşlar. Önce bekleyen modellerim var. Sabır etti, bekledi üyelerim. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Ve artı böyle emrivaki vermenize bir gerekçe göremiyorum ben. Sanki öyle bir, sanki bana sipariş vermiş, parasıyla sipariş vermiş gibi emretmene gerek yok arkadaşım benim. Ben kimseden emir almam. Biraz evet sert oldu ama oldu yani, hak ettiniz. <laughs> O kişilere söylüyorum arkadaşlar. Şimdi yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra tığ battığımıza ikinci ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. Vereceğimiz araya arkadaşlar üzerlerine pıtırcık yapacağımız için çubuklar hazırlıyorum. Örümcek çektim. Başına iki kez sardım. 1 2 kutucuk atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkış yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Çıkmış olduğum bu çubuğun battım buraya, 6 tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. 5 6. 7. sık iğnemi aşağı tığ battısında tamamlıyorum hanımlar. İstediğiniz arayı vermek için böyle yapıyorsunuz. Üzerine ne yapacağız? Kullandığımız renklerden, motiflerdeki kullandığımız renklerle pıtırcıklar yapacağız hanımlar. Şimdi yine örümcek çekiyorum. Başına iki kez sarıyorum. 1, 2 kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez alıyorum, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Ve şimdi 5 zincir çekiyorum. 5 zincir çektikten sonra döndürüyorum oyamı. En tepeye zincirimi kapatıyorum. Yani tepesine zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Bu elde etmiş olduğum yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 aldım. Kamera açımızda bir sorun mu var diye bakıyorum. Araya 2 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Yine yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Araya 2 zincir, başına bir kez dola, yine yuvaya gir. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Araya 2 zincir, yine yuvaya girdim. Başına bir kez doladım. 3 kere de çıktım yine arkadaşlar. Bakın 4 tane yuvamız oluştu. 5. yuvamızı 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip dibine, başına dolamadan yuvanın içine sık iğne ile kapatarak, yani aşağı inmemizi sağladık. Sık iğne ile dibine kapattık. 5 tane yuvamız oluştu. Şimdi buradaki çubuğumuza geçiş yaptım burayı. 6 tane sık iğnesiyle aşağı iniyorum. 7. sık iğnemi tığ battısında sabitliyorum. 4, 5, 6. 7. sık iğnemi tığ battısına girdim ve sabitledim. İşte hanımlar, yapacağımız gövdeyi böyle hazırlıyoruz. Bu çiçeğimizi koyacağımız gövde böyle oluyor. Sonra tekrar örümcek çekiyorum. Başına bir kez dolayıp 1, 2 kutucuk atlayıp üçüncüye atlıyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkış yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Çıkmış olduğum bu çubuğa 5 zincirimi kapadım. Ve burayı 6 sık iğnesiyle yine aşağı iniyorum. 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemi tığ battısında tamamladım. İşte hanımlar, vereceğiniz arayı bu şekilde yapıp verdikten sonra, istediğiniz arayı verdikten sonra aynı bu şekilde bu gövdeyi hazırlıyorsunuz. Şimdi üst kısmına geçelim. Şimdi motifine geldi sıra. Ben burada açık renkler kullanacağım arkadaşlar. Rahat görmenizi istiyorum motiflerde. Şimdi bakın, burada yuva hazırlamıştık. 5 yuva. İlk baş yuvama ipimi sabitliyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 zincir çekelim. 10 çektim ben, birini çıkardım. 9 zincir çektim. Bakın böyle koydum parmağım üzerine rahat alabilmem için. Alttan giriyorum. Zincirin altından, hiç zincire batma falan değil. Alttan girdim, bir ilmek aldım. Dibinde ilmeğimi zincir çektim, sıkıladım. 2. Alttan girdim, ilmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim, sıkıladım. 3. Alttan girdim, ilmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim, sıkıladım. 4. Bakın ilmeğimi aldım. Şöyle dibinde o ilmeğe zincir çektim ve sıkıladım. 5 oldu. Bu işlemi 6, 7, 8, 9, çok hafif uzatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu kadar. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ilmekle tamamlıyoruz. Bakın. Şimdi buradan ipimi alıyorum. Hepsinin içinden çekiyorum. Aynı yuvaya giriyorum. Bakın ilk baştaki aynı yuvaya giriyorum. Tekrar ilmek alıp buraya bu fıstığımı sıkılıyorum. Tekrar 9 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Alttan girip ilmek alıyorum. İlmeğimi bir zincir çekip dibinde böyle sıkılayıp hafif uzatıyorum. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. ilmeğim. Bakın. Hepsini birden çekiyorum. Çektim. Şimdi bakın ikinci yuvaya girdim. İpimi aldım ve şöyle sıkılıyorum oraya fıstığımı. Tekrar 9 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine aynı şekilde ilmek aldım. Zincir çektim, dibine sıkıladım. Alttan girdim, ilmek aldım. Bir zincir çektim, şöyle sıkıladım. 3, yine 4, 15 tane ilmek çıkaracağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bakın. Hepsini birden çektim. Tel aldım. Şimdi yandaki yuvaya sabitliyorum. Sıkılıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi buna da fıstık toplayacağım ilmek çıkarıp. Bunu da bu yuvaya sabitleyeceğim. Sonra 9 zincir çekeceğim. Tekrar fıstık yapacağım, böyle toplayacağım. Onu da son yuvamıza sabitleyeceğim. Ben oraları video uzamaması için kamera arkasına yapıp dönüyorum. Evet hanımlar, bakın 5 tane fıstığımız oldu. Yuvalarda sabitledik. Şöyle göstereyim. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. Biz modelin aslına sadık kalarak üstündeki öndeki fıstıkları da hazırlayacağım hanımlar. İsterseniz bu şekilde yazmalarda kullanabilirsiniz. Şimdi beyaz renk iple yapacağım. Açık renkle yapıyorum ki rahat görmeniz için inşallah anlatabileceğim. Şimdi hanımlar bakın bu yeşil kısmı yaparken bir yuva yapmıştık. Yeşil yuvalar oluşturmuştuk ya orta yuvasından. Şimdi bu orta yuvadan giriyorum. Şu ilk yuvasından yeşilin çıkıp ipimi sabitliyorum oraya. Ve yine 9 zincir çekiyorum. 5, 6, 7, 8, 9. Parmağımın üzerine koyuyorum. Alttan giriyorum. İlmek alıp uzatıyorum. Yine 15 tane ilmeğimi topluyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şimdi hepsini birden çekiyorum. İlmeğim üzerinde duruyor. İlmeğim ipimin. Bakın şimdi yandaki, bakın şu orta göbekten giriyoruz. Yandaki hemen yuvadan çıkıyorum. Buraya bu fıstığımı sabitliyorum. Tekrar 9 zincir çekiyorum.
Yine aynı işlemle fıstığımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve sonuncu ilmeğimi de aldım. Bakın. Hepsini birden çekiyorum. Şu an ilmeklerimin hepsi ipimin üzerinde. Şöyle tutuyoruz. Yine o ortadan giriyorum. Hemen yandaki bakın. Buradan çıkıyorum. Buraya sabitliyorum. Yine 9 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buna da aynı şekilde 15 ilmek toplayacağım hanımlar. Bunu da bakın şu ortadan girip hemen şunun yuvasından çıkıyoruz. Burada biraz zorlanıyor artık göstermem. Topluyor fıstıklar çünkü bakın şu ortadan giriyoruz. Şuradan çıkıyoruz, bunda da oraya sabitliyoruz. Tekrar 9 zincir çekip yine üstüne 15 tane ilmek toplayıp bu sefer en sonuncu yuvaya sabitliyoruz. Ortadan girip böyle buradan çıkıp oraya sabitliyoruz hanımlar. 4 tane fıstığımız oluşuyor. Evet hanımlar, 4 tane fıstığımızı yaptık. Şöyle elimizle düzeltmelerini mutlaka yapıyoruz arkadaşlar. Öyle düzeltmeden düzgün durmuyor bu motifler. Bakın. Böyleydi yapım aşaması, fıstıkların toplanışı. 1, 2, 3, 4, 5 tane arkada, 4 tane ön kısma yaptık hanımlar. Şu aralara da içinde bulunan renkleri kullanarak pıtırcıklar hazırlayabiliriz. Bu aradaki çubukları da pıtırcıklarla süsleyebiliriz. Nasıl yapıyoruz? Renkleri kullanarak bakın. Burada 5 zincir çekip pimpirik yaparak sık iğneyle inmiştik. Tepeye ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip aynı yuvaya battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya battım. 1, 2, 3, 4. Aynı yuvaya battım. 1, 2, 3, 4. Aynı yuvaya battım. Bakın. Bir kez daha yapayım. 5 tane 4 zincirli battım arkadaşlar. Bakın. Bir tane zincir çekiyorum.
Zincir çekip ipimizi keselim arkadaşlar. Pıtırcık yapımı da böyle bakın. İstediğiniz renklerle aradaki çubukların üzerini pıtırcık yapabilirsiniz. İpimize yine gösteriyorum. Çok sık soran arkadaşlar var. Bakın şöyle uzun kesin ipinizi. Şöyle eğin. Biraz çakmağım sorunlu. Kenarından değdirin, çekin. Gördünüz mü arkadaşlar? İnşallah anlatabilmişimdir. Belkıs'ım emeğine sağlık. Gruptan çok isteyen arkadaşlarımız vardı. Oyamızın yapım aşaması böyleydi. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın.